Ne anlattın sen Nergis'e? Ha? Neden hala benden nefret ediyor?
Bir şey anlatmadım Cemal.
Belli. Belli hiçbir şey anlatmamışsın. Asiye. Bak. Ben senin de çocuklarımın da arkasında aslanlar gibi duracaktım. Tamam. Neden bunu söylemedin Nergis'e? Karşıma geçip ben vazgeçtim. Kocamı bırakmayacağım demeyi biliyorsun. Aynısını kızıma da anlatsaydın. He?
Ben çocuklarım için en doğrusuna karar verdim Cemal. Lütfen saçma sapan bir şey yapıp Nergis'le aramı açma. Lütfen.
Bak ben düşüncesiz korkak bir adam değilim. Tamam mı? Biz bir yola çıkacaktık seninle. Ama sen bıraktın. Bu sefer sen bizi bıraktın. Kızıma bunu da söyleseydin. Deseydin ki ben düzenimi bozmak istemedim, kocamı seçtim. Bu halde olmamızın sebebi benim deseydin. He?
Yok ya. Allah Allah. Şimdi sen iyi baba oldun, ben kötü anne oldum, öyle mi? Ha? Oh ne güzel, bütün geçmiş temizlendi, öyle mi Cemal? Sen en başta yapmayacaktın o hatayı, en başta bizi bırakmayacaktın. Şimdi böyle üste çıkamazsın Cemal.
Ben dün gece her şeyi göze aldım. Seninle konuşacağım dedim sana. Beni Nergis'in gözünde mahcup düşürmeye hakkın yok. Tamam. Şimdi gidiyorsun. Tek tek anlatıyorsun olanları.
Cemal lütfen, lütfen. Ben sonra ona uygun bir dille anlatacağım. Lütfen bak. Bak bizim bir hayatımız var. Nergis'i korumama izin ver lütfen.
Delireceğim ya. Hala hayatımız var diyor.
Neden? Ben sen düzenin bozulmasın dediğin zaman delirdin mi? Ha? Gözümüzün içine baka baka ailenin yanında durduğun zaman delirdin mi? Sen de aynını yapacaksın.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Sen intikam mı aldın benden? He? Sen intikam mı aldın benden? Yani sırf canımı yakmak için önce evet dedin, sonra... Vay be. Tebrikler. Yıllar sonra aynı acıyı bana yaşattın. Mutlu musun? Ha? Mutlu musun ya? Söyle.
Ne düşünmek istiyorsan onu düşün Cemal. Ama senden rica ediyorum. Nergis'e aramızda olanlardan bahsetme. Bilmesin çocuk.
Ama babasını kötü bilsin. Bunu mu istiyorsun?
Cemal, bak tek bir şey rica ediyorum. Lütfen. Lütfen Nergis'in kafasını karıştırma lütfen. Kapat konuyu.
Peki ya, vallahi tamam, öyle olsun. Kapatayım konuyu. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sana. Vallahi bak. Çünkü az kalsın hayatımı mahvedecektim. Böyle bir anlık hevesle.
Bir anlık hevesle, öyle mi? İyi. İyi bak, bir anlık hevesle hayatlarımızı mahvetmemişiz. Ne güzel olmuş. Demek ki ne yapacağız? Susacağız ve hayatlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam mı?
Ben çocuklarım için susacağım. Tamam. Annelerinin sözünden döndüğünü bilmesinler. Beni suçlu bilsinler.
Çok teşekkür ederim. Hayatımda gördüğüm en fedakar babasın.
İsteseydin o da olacaktı. Ama istemedin. O adamı tercih ettin. O adamı tercih ettim. Şimdi size mutluluklar diliyorum. Asiye Hanım. Sevgili Mahirciğinle.
Gerçekten ne kadar güzelmiş.
Değil mi? Gerçekten büyüleyici.
Ya size kötü bir haberim var. Tadilat varmış, kimseyi içeri almıyorlar.
Aa.
Hadi eve gidelim o zaman.
Olur hadi.
Yo. Dönmeyelim. Yani benim sevgilim İstanbul manzarası izlemek istemiş. O zaman izleyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok değil mi? Kimse kusura bakmasın. Hadi gidiyoruz.
Merak etme, çok uzatmayız zaten.
Ne kadar güzel bir yerde yaşıyoruz ya, değil mi aslında? Vallahi bazen unutuyoruz.
İstanbul güzel mi Cemal?
Uf. Çok güzel hem de. Yani ben sana şöyle söyleyeyim Asiyem. Eğer sen şehir olsaydın İstanbul olurdun.
O kadar güzel yani.
O kadar güzel. Vallahi bak. Yani bir denizi var. Aynı senin gözlerin ha. Böyle bazen mavi, bazen de cam gibi. Bazen dalgalı, bazen de durgun.
Başka?
Başka, başka, başka. Mesela boğazları var. Onlar da güzel. Ondan sonra Kız Kulesi var mesela. O da ayrı güzel. Ama, ha bak ama bence en güzeli Galata Kulesi.
Niye?
Ya böyle nasıl anlatayım sana? Yani tepesine çıkıyorsun, tamam mı? Bütün İstanbul böyle ayaklarının altında. Hatta Hazerfen diye bir adam varmış. Adam kanat takıp Galata'nın tepesinden Kız Kulesi'ne kadar uçmuş.
Ne olmuş?
Nasıl olmuş?
E adama ne olmuş?
Ha bilmiyorum canım, adama ne olmuş yani. Hikayenin devamını dinlemedim. Ama anlayacağın hani öyle bir yer. Yani böyle kanat takıp İstanbul'un tepesinde uçası geliyor insanın. Götüreceğim seni de.
Gerçekten mi?
Ya gerçekten tabii be. Götüreceğim seni, ondan sonra diyeceğim ki ey İstanbul bak burada senden güzel benim Asiyem var diyeceğim. Sen daha güzelsin çünkü. Kıskansın seni İstanbul. Güneşi bile ayrı parlıyor İstanbul'un be Asiyem. Böyle bulutu daha beyaz. Ya bir martılarını göreceksin. Masaldan çıkmış gibi hepsi.
Siz acıkmadınız mı?
Ben kurt gibi acıktım vallahi. Sipariş verelim mi? Asiye?
Hı? Ne?
Daldın gittin herhalde. Sipariş verelim mi diyorum.
Olur.
Aa, Cemal. Ne? Nasıl hatırladın sen bunu?
Ee, biz de boş adam değiliz yani.
Ya ben Ahmet'e hamileyken Cemal bana hep bundan yapardı ve çok severdim. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum aşkım.
Özlemişsindir diye düşündüm.
Değilsin tabii. Sen benim ezber bozan Romeo'msun çünkü.
Bozulmadın değil mi? Hayır. Hani böyle Romeo falan dedi bana. Ha?
Yo, niye bozulayım?
Konağında Romeo'su sensin yani. Doğru erkek. Hani romantik aşık falan öyle diyorlar ya sana konakta. Da işte biz de böyle kendi çapımızda az buçuk romantiyiz.
Tabii canım, ne güzel.
Ay nasıl özlemişim ya. Nereden çıktı bu?
Belki ben de özlemişimdir o günleri. Ha? Olamaz mı?
Nasıl yani?
Yanisi bence ikinci çocuğumuzun vakti geldi. Ya bir tane.
Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim. Neden olmasın? Şöyle sana benzeyen bir kızımız olsun ha. Hatta adı da ne olsun? Yasemin olsun.
Yasemin. Çok severim.
Asiye. Hmm. Bir kızımız daha olsun. Adı Yasemin olsun.
Sonra bir tane daha. Onun da adını Gül koyalım. Bir tane daha. O da Manolya olsun. He?
Ya Cemal ne yapacağız o kadar çocuğu?
Ya nasıl ne yapacağız ya? Bir düşünsene. Bak şimdi Nergis, Yasemin, Gül, Manolya. Ya böyle ömrümüz çiçek bahçesine döner be. He?
Hadi yat yat.
Ama çok güzel olmaz mı? He? Çiçek bahçesi gibi ömür ha? Ne dersin aşkım? Güzel olmaz mı?
Seni çok seviyorum Cemal.
Ben bir tuvalete gideyim. Aptal. Utanmaz, terbiyesiz.
Ne oldu? Ağladın mı sen yoksa?
Yapma Cemal. Beni üzmek için yapıyorsun, yapma.
Allah Allah. Ya sen neyi bu kadar üzerine alındın ki? Onu anlamadım ben.
Gayet iyi anlıyorsun. İkimiz de ne yapmaya çalıştığının farkındayız.
Çok pardon Asiye Hanım. Ama hatırlatırım. Hani sen bir seçim yaptın. Mahir'i seçtin. Ben de karımı seçiyorum. Sen niye bu kadar sinirleniyorsun ki?
Sinirlenmiyorum. Komik duruma düşüyorsun sadece.
Yo. Komik duruma falan düşmüyorum. Sadece beni gerçekten seven kadını mutlu etmeye çalışıyorum. Hani yani senlik bir durum yok. Vallahi bak, hatta ilgi alanıma bile girmiyorsun. Rahat ol.
Mahir nerede?
Hesap ödemeye gitti.
Asiye, ne diyorsun Cemal'in hallerine?
Anlamadım.
Yani böyle ne bileyim ikinci çocuk falan diyor. Çok mutlu oldum. Çok şaşırdım. Yani ayaklarım yerden kesildi. Acaba kocam bana yine mi aşık oldu? Bence Mahir'le sizin bunda biraz etkiniz var biliyor musun?
Nasıl?
Yani ben böyle sizi çok beğeniyorum, çok tatlı buluyorum ve hep sizden bahsediyorum, sizi övüyorum, onun yanında da konuşuyorum. Sanırım onun etkisi oldu. Yani biz iyi ki beraber yaşıyoruz ve siz iyi ki varsınız.
Vay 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 vay. Siz ne kadar samimi oldunuz böyle ya. Sevdiniz birbirinizi yani. Ha? Vallahi bu hayat çok acayip ha. İnanılmaz şeyler oluyor.
Niye öyle dedin ki?
Kadınlar daha samimi olabiliyor, daha dürüst, daha yalansız. Ondandır belki Cemal.
Daha yalansız, daha dürüst. Bence bütün kadınlar için geçerli değil.
Evet, hesabı hallettik. Afiyet olsun.
Aa, ama olmuyor böyle Mahir. Sen neler yapıyorsun böyle? Bak bizi zor duruma düşürüyorsun. Ben sizi davet etmiştim buraya, ben getirmiştim. Yani bu kadar da harika bir adam olma be. He? Vallahi yani senin yaptıklarının altında kalmamak için biz artık ne yapacağımızı şaşırdık. Yapma böyle şeyler lütfen. Mahcup oluyoruz. Neyse kalkalım artık.
Teşekkürler Mahir.
Afiyet olsun.
Önce hanımlar.
Şimdi şöyle yapabiliriz. Öncelikle iyi bir prodüksiyon şirketiyle anlaşırız. Hmm. Otelin iç dış çekimlerini yaptırırız. Elimizde güzel bir tanıtım filmimiz olur. Ama bu bencesi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani çok güzel olurdu ama biz reklam bütçemizi aşıyoruz maalesef. O yüzden şimdilik erteleyelim Zuhal'cığım.
Tamam. Ben zaten öyle bir fikir olarak sundum.
Sen niye her şeyi kestirip atıyorsun? Hayır niye tek başına karar veriyorsun anlamadım.
Tek başıma karar vermiyorum. Bütçeyi size sundum, siz de onayladınız. O yüzden bizim adımıza konuşuyorum. Niye konuyu çarpıtıyorsun ki Cemal?
İyi de belki biz projeyi beğendik. Belki ek bütçe isteyeceğiz. Sordun mu?
Tamam, o zaman bir toplantı daha yapalım. Ne diyeyim ki size yani?
Bence de bir toplantı daha yapalım. Hani böyle her şeye tek başına karar vermem falan biraz rahatsız edici olmaya başladı. Hani her şeyin en iyisini ben bilirim tavırları.
Böyle bir adam olduğumu düşünüyorsun. Tamam. Cemal, ben eleştiriye açık bir insanım. Ne zaman istersen seninle baş başa konuşalım.
Öyle mi? Güzel konuşalım. Mahir, iyi olur.
Mahir, gitmiyor muyuz?
Tamam canım, geliyorum şimdi.
Kocanı sıkıştırmıyorum Asiye, merak etme. İş konuşuyorduk. Hani öyle hemen kaçmanıza gerek yok.
Ne diyorsun Cemal ya? Uğur barbekü için çok heyecanlı. Ben de bir an önce gidelim diye çağırayım dedim Mahir'e.
Tamam canım, tamam. Siz de isterseniz toplantıyı organize edin. Ne istiyorsanız öyle olsun.
Ben yanlış bir şey mi söyledim ya?
Yok yok hiç seninle alakası yok. Alışmaya çalış. Klasik Demirhan kaos ortamı bu. Yani insanda bağımlılık yapar. Hı? <laughs> Alışırsın.
İyi.
<sighs> Ne yapalım, kalkalım mı biz de? Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı?
Cemal sen ne oldu da Mahir'le böyle bir ters düştün ya? Böyle geziler, eşlerle dolaşıp durmalar falan filan varken birden ne oldu?
Yok, bir şey yok. Sadece işle ilgili ukala tavırları biraz canımı sıkıyor.
Yüz verdikçe insanın tepesine çıkıyor değil mi? Dikkatli olmak lazım.